Bahar Feyzan olarak bizi yaratmayan Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Önce bir dinleyelim, görelim. Yani hakikaten Erdoğan düşmanlığının insanı ne seviyeye getirebileceğinin ibretlik versiyonu.
Peki yani bir şehirde hissedilen etki yok. Peki kardeşim o zaman bize faydası ne bunun? Gerçekten soruyorum bunu bir samimiyetle, yani bu sorumu belki çok aa olur mu sen barış istemez misin? Yahu tamam da ben zaten savaşmıyorum ki sokağa çıkıp. Çok bak naif ve basit bir yerden soruyorum bu soruyu. Ben zaten sokağa çıkıp herhangi bir, ya ben zaten PKK ile Kürdün ayrımını yapabilen biriyim. Yani her Kürdü PKK'lı zanneden biri değilim. Birçok kişi de öyle değil. PKK tamam terör örgütünü evet hani lanetliyoruz, lanetledik defalarca, defaatle ayrı konu. İşte şehirde etkileri yok. Hani peki bugün sıradan bir vatandaşın hayatına katkısı ne? Kürtlerle barışmaksa benim Kürtlerle bir problemim yok ki. O zaman nasıl bunu hani gerçekten birisinin anlatması lazım. Yani sıradan Ahmet Efendi'nin hayatına faydası ne? Ha yok o zaman şuysa ya Bahar'cığım kusura bakma da senin hayatına tabii ki bir şey yok, faydası yok. Ama işte bu ne bileyim doğuda şöyle vatandaşlarımıza şöyle bilmem nesi var falan. Peki bu da bir şeydir en azından. Bunu açıklayın yok.
Allah'ım ya Rabbim, vallahi çıldırırsın ya. Ya bir insan sırf yani Erdoğan'a düşman diye de böyle saçma bir muhalefet yapılmaz arkadaşlar. Ya ben de Erdoğan'a oy vermedim ama böyle de muhalefet yapılmaz ya. Tane tane gideceğim. Kadın diyor ki PKK'nın kendini feshetmesi, silah bırakmasından bize ne faydası var diyor. Zaten diyor şehirde yok ki diyor. Şehirde olmamasının sebebi zaten Erdoğan. Çünkü Erdoğan dedi ki ben dedi bunu Türkiye'nin dışına iteceğim dedi. Suriye'de tampon bölge oluşturacağım. Yıllar öncesinden bunu söyledi. Girdi ve yaptı ve senin desteklediğin CHP çıktı dedi ki bizim Suriye'de ne işimiz var ya. Bunu dedi. Dedi ulan dedi, CHP yıllarca Kemal Kılıçdaroğlu döneminde bizim Suriye'de ne işimiz var? Biz niye başka bir ülkenin sınırları içerisindeyiz? Dedi. Şehit verdik orada. Terörü bitirmek için gerektiğinde şehit verdik. Siz çıktınız. Dediniz ki bak Suriye'ye girdiğimiz için şehit veriyoruz. Ya kardeşim terörü sınırın dışına ittiğimiz için zaten bugün şehirde yok. Sen bugün elini kolunu sallayarak sokakta dolaşabiliyorsan bunun sebebi gene Erdoğan. Bu onun sayesinde yapıyorsun. Yalan yok ya, bu gerçek bu. Ülkenin dışına iteceğim dedi. Allah Allah. Diyor ki <laughs> şehirde yok. Ya kardeşim bugün yok. 20 yıl önce vardı. 47 yıldır vardı. Hadi bu son 5 yılı geçelim. Ya da son 3-4 yılı geçelim. Tamam mı? Son 3 yıl 5 yılda da gene var. Şehirde hiç yok değil. Gene var ama bu kadar çok yok.
Eskiden neydi ya? Hasbinallah. Bir de diyor ki gerçekten bir samimiyetle soruyorum bunu. Ben zaten savaşmıyorum ki sokağa çıkıp. Kendisi için konuşuyor. Bencil çünkü. Bencil kadın ya. Allah'ıma şükürler olsun bizi Bahar Feyzan olarak yaratmamış. Bencil kadın yani. Bencil. Ben savaşmıyorum ki. Ulan sen savaşmıyorsun belki ama benim askerim, tanımadım etmedim insanlar gidip savaşıyor. Çatışmaya giriyor. Şehit oluyor. Çoluk çocuk babasız büyüyor. Onun propagandasını yapıyorsun ama bak gene şehit verdik. O şehidin çocuğu öyle işte bak benim arabam var diyor. Öbürü diyor babama iğne değmesin diyor. Onun propagandasını yapıp üzülüyorsun ama sonra lafa geldiği zaman ben savaşmıyorum ki bana ne? Hasbinallah ya. Ya sen vergi vermiyor musun? Senin o vergilerinle orada asker oraya götürüldüğünde ekstra bir maliyet çıkmıyor mu? Ha? İlla yani sana doğrudan etkisi mi olması lazım? Kaldı ki olabilir de yarın yani otobüste bindiğinde bir molotof gelip seni de yakabilirdi. Gerçi sen otobüse binmezsin de bineceksin. Ya bir bombalı saldırıda sen de ölebilirdin. Ne demek bana doğrudan etkisine ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ben zaten PKK ile Kürt'ün ayrımını yapabilen biriyim. Bunun konuyla hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Yani ilk dediğin şeyle bunun hiçbir alakası yok. Kadın saçmalamanın zirvesini yaşıyor şu an. Ne yaptığını bilmiyor ki, ne dediğini bilmiyor ki. Yani Erdoğan düşmanlığından dolayı kafayı yemiş kadın. <laughs> Vallahi billahi ya. Buna kafayı yemiş. Defalarca lanetliyoruz falan. E tamam da lanetleyerek bitmiyor. Bir şey yapılması gerekiyor. Şehirde etkileri yok. Peki bugün sıradan bir vatandaşın hayatına katkısı ne? Hemen örnek veriyorum. Benim lisedeki sıra arkadaşımın adı Rahim. Rahim Bingöl'de üniversite kazandı. Terör sebebiyle gitmedi. Bitti. Bitti bak, bu kadar basit. Terör sebebiyle gitmedi. Ben Siirtliyim ama babamlar, annemler, babam Siirtli, annem Elazığlı, İzmir'de göç etmişler. Orada tanışıyorlar. Niye acaba? Terör. Terör bölgesi çünkü. Terör bölgesi. Bak bu kadar basit çünkü terör bölgesi kardeşim. İnsanlar oradan batıya göç ettiği zaman benim hayatıma etkisi oluyor işte. Eğer ben batıdaysam ne oluyor? Mesela ben iş bulabilecekken doğudan gelen kişi iş buluyor. Anlatabildim mi? O geliyor iş buluyor. O geldiği için kiralar yükseliyor burada. Trafik artıyor. Başka başka sorunlar çıkıyor. Bak benim hayatım direkt etkilendi. Şimdi peki ne olacak? Muhtemelen tersine göç başlayacak ve İstanbul trafiği azalacak. İstanbul için konuşacak olursak İstanbul'daki kiralar düşebilir. İnsanlar kendi memleketlerine gidebilir artık. Oralarda güven içerisinde yaşayabilirler. Değil mi? Bak bunu düşünebilmen gerekiyor. Bu çok basit bir şey. Bunun için süper zeki olmaya gerek yok. Şunu düşünmen gerekiyor. Ulan terör bitti. Ya bu terör sebebiyle bu ülkenin zararı ne? Onu bir hesaplayayım, bir bakayım ne? Demek ki terör biterse bunlar hiç olmayacak bir daha. Ya da terör olmasaydı bunlar olmazdı. Demek ki terör biterse bana şu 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 şekilde katkıları olur dersin değil mi? Yok abi, kadın gazetecilik yapmıyor ki. Yapmıyor. Amacı gazetecilik yapmak değil ki. Amacı kamerayı açayım, karşısına geçeyim, Erdoğan düşmanlığı yapayım, AKP düşmanlığı yapayım, hükümet düşmanlığı yaparak yolumu bulayım. Kadının derdi bu çünkü. Başka bir derdi yok. Hiç demiyor abi terör biterse burası güvenilir bir ülke olur. Yatırım artar, dış yatırımcı gelir. Hatırlıyor musunuz? Güneydoğu'da biz devlet gidiyor mesela yatırım yapıyor ya da özel sektörü gidiyor.
Teröristler geliyor, iş makinelerini yakıyor. İşçiyi öldürüyor, kaçırıyor, tehdit ediyor. Yatırım yapılamıyor. Sonra diyorsunuz ki Güneydoğu'nun bu kadar tarım arazisi var, bu kadar şey var, hayvancılık şeyleri var. O kadar merası falan var. Niye Güneydoğu'da tarım yapılmıyor? Niye Güneydoğu'da hayvancılık yapılmıyor? Lan nasıl yapılsın? Terör bölgesinde nasıl yapacaksın? Adam geliyor senin hayvanlarını öldürüyor. Şimdi diyor ki bana faydası ne? <laughs> Arkadaşlar bunlar ciddi ciddi oy veriyor. Ya bu kadın oy veriyor. Bu kadın oy veriyor. İnanılmaz bir şey. Ya bu kadın oy veriyor, senin benim kaderimi değiştiriyor ya. Ya ondan sonra bana diyorlar ki Abdurrahman demokrasiyi niye sevmiyorsun? Lan bu demokrasi neyini seveceğim ben? Ben dünyadaki hiçbir demokrasiyi sevmiyorum zaten. Al işte demokrasi bunun gibiler oy verme hakkına sahip. Daha ben ne diyeyim? Kadın bunu idrak edememiş lan. Ya ne diyeyim ben? Sonraki videoda görüşürüz.